Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop Ankara Üniversitesi'ne ziyarette bulundu. Beşevler onuncu yıl yerleşkesine makam aracı olarak kullandığı Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobili TOGG'la gelen Şentop'u üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, genel sekreterimiz, akademisyenlerimiz ve idari yöneticilerimiz karşıladı. Şentop yerleşkede ilk ziyareti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yapılan protokol çerçevesinde ortak çalışmalar gerçekleştirdiği Ankara Üniversitesi İletişim Araştırmaları ve Uygulama Merkezi'ni ziyaret ederek Merkez Müdürü Profesör Doktor Nuran Yıldız ve diğer akademisyenlerle bir araya geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop daha sonra açık havada Rektör Ünüvar ve beraberindeki Ankara Üniversitesi mensuplarıyla sohbet etti. Burada gerçekleştirilen hediye takdiminin ardından Şentop, Ankara Üniversitesi Latin Amerika Çalışmaları Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin girişinde Latin Amerika ülkeleri için önemli isimlerin büstlerinin bulunduğu alanı gezdi. Şentop daha sonra özellikle mezuniyet törenlerinde uçurulan güvercinlerin bulunduğu barınağı gezerek elleriyle beslediği güvercinleri uçurdu. Yerleşke gezisi sırasında Meclis Başkanı Şentop'a eşlik eden Rektör Ünüvar, Türkiye'nin yerli ve milli otomobili TOGG'u da test etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop son olarak Azerbaycan Milli Lideri Haydar Aliyev tarafından rektörlük girişine dikilen Mavi Ladin ağacı önünde çektirilen anı fotoğrafının ardından yerleşkeden ayrıldı.